E, meslektaşımız Muharrem İnaç bu konuya değinmişti. Habertürk'te de gündeme geldi bugün arkadaşlar bu mesele. Cumartesi günü Muharrem İnaç'la yaptığımız yayında şunu söylemişti Muharrem İnaç. Ben şunu aktarmıştım ya, şimdi e, bu e, askeri üssün hareketli dönen kameraları var aynı zamanda. Yani az önce kriminal büronun incelediği görüntülerin haricinde bir de dönen hareketli kamera görüntüleri var. O ayrı, o ayrı, ayrımını yapalım. Fakat görüntülere sekiz Eylül'de bakıldığı için, yani Narin'in cansız bedeninin bulunduğu gün bakıldığı için ve geriye dönük on beş günkü kayıtları tuttukları için yirmi bir Ağustos ve yirmi iki Ağustos, hatta yirmi üç Ağustos tarihinin de anladığım kadarıyla kaydı yok. yirmi üç Ağustos'a kadar kayıt yok, bunlara ulaşılamıyor. Yani asıl görmemiz gereken zaten yirmi bir Ağustos'taki kayıtlar. Bunlar yok. Şimdi bu meseleyle ilgili ben bunu bilgiyi aktarınca meslektaşımız Muharrem İnaç da demişti ki bu konuyla ilgili jandarmada e, görevli üst düzey bir e, isim başka bir yere tayin edildi. Yani başka bir yere gönderildi. Görev yeri değiştirildi demişti. Ve bunun üzerine bakın bugün Habertürk'te de bu konu işlendi ve jandarmaya bu kamerayla ilgili soruşturma açıldığını buradan belirtmiş olalım. Aslında siz bizden ilk olarak duymuş oldunuz o yayını izleyenler.